Aleyna'm, meleğim bak bir panik yapma tamam mı? Ben şimdi şoförü gönderiyorum oraya. Baban da Emir'i arar. Aysel'i yalnız bırakmaz karakolda. Tamam mı? Sakin ol yavrum. Tabii ki mutlaka bulunacak onu yapanlar. Sen bir rahatla. Tamam mı yavrum? Hadi canım.
Ne olmuş yine, kime yardım ediyor Aziz?
Çok korkunç, korkunç. Aysel'i kaçırmışlar.
Ne diyorsun?
Ya kızı bu saate kadar alıkoymuşlar, bırakmışlar. Daha şimdi gitmiş eve. Aleyna aradı. Yavrum aklını kaybetmiş korkudan.
İnanılacak şey değil ya. Aysel kim ki onu kaçırsınlar?
Ne bileyim ben. Ben şimdi şoförü arayıp gönderiyorum oraya, karakola gidiyorlar.
Tabii canım, nereye gidecekler başka?
Ben şu şoförü ararken sen de Emir'i arar mısın? Yalnız bırakmasın Aysel'leri karakolda.
İçeride kalmış telefon.
Hay Allah ya.
Çok karanlıktı. Plakayı göremedim o yüzden.
Bu kişileri görseniz teşhis edebilir misiniz? Belirgin bir vücut özellikleri var mıydı?
Yok hayır. Yüzlerinde maske vardı. O yüzden göremedim hiçbir şey.
Siz elinizdeki haydutların kafasına maske geçirip sıraya dizerseniz belki bir kıvılcım çakar.
Elimizdeki suçlular mı?
Ha, hani camın arkasına böyle yan yana koyuyorsunuz ya.
Berrin, memur beye işini mi öğretiyorsun? Bırak biraz sakin ol Allah aşkına.
Benim kızımı derdest etmişler, ıssızlara götürmüşler. Ben nereye sakin oluyorum Veli? Senin de şu rahatlığına pes vallahi. Fındık kaçırıldığında bile daha panik olmuştu.
Anne bir izin ver de ifadesini bitirsin.
Ha, yok. Anlatacaklarım bu kadar.
Şuraya imzalar mısınız?
Aysel de fındık kadar sevimli.
Aysel geçmiş olsun ya. Aziz Bey söyledi telefonda, şok oldum. Avukatıyım.
Ya Emir iyi ki geldin. Biz de ne yapacağımızı bilemedik.
Tabii ki geleceğim canım. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz arkadaş?
Tabii tabii. Kimin ne yapacağı belli olmuyor.
Niye kaçırırlar ki seni?
Acaba Aziz Bey'in yakını olduğunu öğrendiler de fidye istemek için mi yaptılar?
Fidye falan değil. Bir flash disk mi ne çalınmış, onu istediler. Suç ortağını ara getirsin seni bırakacağız falan dediler de ben tabii hiçbir şey anlamadım.
Aysel seni biriyle falan karıştırmış olabilirler mi?
Suç ortağı mı demişler? Ya kendileri suçlu, kendileri haydut. Benim İstanbul kart basmadan metrobüse bile atlayamayan yavrumu neyle suçluyor bunlar?
Aysel, seni götürdükleri yeri hatırlıyor musun? Veya kaçıran kişilere ait herhangi bir bilgi var mı aklında?
Bunları yakalayacaksınız değil mi memur bey?
Elimizden geleni yapacağız.
İnşallah cezalarını çekerler.
Çekecekler, çekecekler. Hiçbir suç cezasız kalmaz.
Hepimizin adalete inancı tam. Ben de bu işin arkasındayım, merak etmeyin.
Allah sizden de Aziz eniştemden de razı olsun.
Ya Emir çok iyi bir avukattır. Babam her konuda ona güvenir. Mutlaka bir çözüm olur yani.
İnşallah.
Belli belli. Çok cevval bir avukat.
Adamlarım gayet temiz çalışmış abi. Aysel de hiçbir şey görmemiş. Dolayısıyla merak etme. Bu konuyu bize bağlayan hiçbir şey yok.
Güvenlik kameraları bir şey kaydetmiş mi?
Yok abi, etmemiş. Etse bile önemli değil zaten. Çünkü plakaları çamurlamışlar.
O arabayı da yok etsinler.
Tabii tabii abi. Şu anda parçaları ayırıyorlardır. Hallettim.
İyi ya. Onu halletmişsin en azından. Zahmet oldu. Salak şüphelerin yüzünden basit bir kızı kaçırttın, sorgulattın. Adamların en ufak bir hata yapsa şu an başımıza ne gelecekti biliyor musun? Sekreter kaçırmaktan tutuklanacaktık. Koskoca holdinglerle rekabet etmek için bir sürü iş çevir. Basit bir sekreter işine taş koyuyor diye şüphelen yani. Delireceğim ya.
Abi, bu flash diskin Aysel'i kaçırttığım gün ortaya çıkması tesadüf değil. Bu kızın bu işte parmağı var, eminim.
Bir daha şu saçmalıklarla gelme bana. O Gürol mudur nedir? O imar kurulundaki adamla da konuş. Görüntüler elimizde de. Atsın o imzayı. Bir ulaştık. Bari bir işe yarasın.
Peki abi.
Hadi canım hadi hadi.